Merhabalar, ben diyetisyen Gizem. Bugün mide bulantısı nedir, mide bulantısının sebepleri neler olabilir, bu durumda neler yapılabilir ve doktora ne zaman başvurmamız gerektiği hakkında bilgiler paylaşmak istiyorum. Mide bulantısı vücutta farklı mekanizmalardan gelen uyarılar sonucunda bulantı hissinin oluşması ve kusmaya kadar gidebilen bir tepkidir. Bulantı genellikle ağrısız bir semptom olmasına rağmen huzursuzluk verici ve rahatsız edici bir duygudur. Virüsler, sindirim sorunları, hamilelik veya hoş olmayan kokular gibi çeşitli pek çok faktör mide bulantısına sebep olabilir. Bunların neler olabileceğine detaylı bir şekilde bakalım. Günlük endişelerimiz, kaygı, stres, gerginlik, endişe gibi duygular, bulantı başta olmak üzere gastrointestinal durumlara neden olabilir. Mide hastalıkları, mide bağırsak enfeksiyonları, peptik ülserler, tansiyon ve şeker düşüklüğü, gıda zehirlenmeleri gibi durumlar da bulantıya sebep olabilir. Kullanılan bazı ilaçların da yan etkisi olarak mide bulantısı söz konusu olabilir. İlacınızı geceleri alırsanız geceleri daha fazla mide bulantısı fark edebilirsiniz. Hamilelikte ise bulantı çok sık görülen bir belirtidir. Hormonlardaki artış hamilelik sırasında bulantıya neden olur. Genellikle 6. hafta civarında başlar ve gebeliğin 12. haftası gibi sona erer. Pek yaygın olmamasına rağmen döngüsel kusma sendromu ise geceleri hem yetişkinleri hem de çocukları etkileyebilecek bir diğer mide bulantısı nedenidir. Tekrarlayan şiddetli bulantı ve kusma ataklarına neden olan nadir bir hastalıktır. Mide bulantısını önlemenin birkaç yolu vardır. Bunlar bulantının nedenine göre farklılık gösterebilir. Yeme alışkanlıklarını değiştirerek gün içerisinde büyük öğünler yerine gün boyunca daha küçük porsiyonlardan oluşan daha fazla sayıda öğünlerin tercih edilmesi bulantıyı önlemeye yardımcı olabilir. Tüketilen besinler iyi çiğnenmeli ve yavaş yenilmelidir. Sindirimi zor, baharatlı, çok yağlı veya yağda pişirilmiş yiyeceklerden kaçınmak önemlidir. Öğün aralarında katı yemeklerden ziyade sıvı tüketimine ağırlık verilmelidir. Yemek yedikten sonra baş ayaklardan en az 30 santim yüksekte olacak şekilde dinlenilmelidir. Pencere açarak temiz hava almak birçok bireyde bulantı semptomlarını hafifletir. Temiz hava almak bireyin rahatsız edici kokulardan kurtulmasına veya bulantı dışında bir şeye odaklanmasına yardımcı olabilir. Birçok durumda bulantı geçicidir ve kendi kendine gider. Ama aynı zamanda daha ciddi bir sorunun işareti olabilir. Peki ne zaman doktorumuza danışmalıyız? Mide bulantısıyla birlikte göğüs ağrısı, şiddetli karın ağrısı veya krampları, bulanık görme, zihin karışıklığı, bayılma, hızlı nefes alma, çarpıntı gibi durumlar söz konusu ise vakit kaybetmeden en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Zamanınızı ayırıp beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.